Ve Akhisarspor'un vuruşuyla karşılaşma başladı. Birkan ara pası Alperen. Alperen pasını aktardı. Gole gidiyor ve gol. Karşılaşmanın 22. dakikasında Merkür Jet Erbaaspor Atalay'la 1-0 öne geçiyor değerli futbol severler. Orta uzak direğe doğru. Ceza alanında gol tehlikesi ve top ağlarda gol. Karşılaşmanın 26. dakikasında Akhisarspor beraberliği yakalıyor değerli futbol severler. Sol kanattan gelişti atak. Kale alanının uzak noktasına gelen top. Topu ağlara göndererek takımına beraberliği kazandırıyor. Aykut geriye doğru bıraktı. Bir vuruş ve top ağlarda gol. Emirhan'ın attığı golle karşılaşmanın 34. dakikasında Erbaaspor 2-1 öne geçiyor değerli futbol severler. İlker. Offside yok. Alperen ve top ağlarda. Alperen'le 36. dakikada durumu 3-1 yapıyor Merkür Jet Erbaaspor. Alperen hareketli. Offside yok. Alperen ortaya çevirdi. Vuruş ve top ağlarda. Atalay'ın attığı golle skoru 4-1 yaptı. Maçın 45. dakikasında Merkür Jet Erbaaspor. Atan yönünü sağ kanada çevirdi. Tahsin. Tahsin. Tahsin'in vuruşu kaleciden döndü ve top ağlarda. Skor 5-1 oldu değerli futbol severler. Tahsin'in vuruşunda kaleci Mehmet Ali'den dönen topu takip eden Berat topu ağlara gönderdi. Uzun pas, Tahsin koşuyor. Kaleciyle karşı karşıya Tahsin ve top ağlarda. Dakika 73, gol Tahsin. Merkür Jet Erbaaspor skoru 6-1'e getirdi değerli futbol severler. Karşılaşmanın 67. dakikasında Atalay'ın yerine oyuna giren Tahsin, Mehmet Ali ile karşı karşıya kaldığı pozisyonda aşırtma vuruşta topu filelere gönderdi ve skoru 6-1'e getirdi. Bora. Bora yerde ve penaltı noktasını gösteriyor maçın hakemi. Mahmut Sarıhasan'ın Bora Yılmaz'a yaptığı hareketi 10 kusurlu hareket olarak tanımladı Berkan Çetin. Bora Yılmaz, Bora ve top ağlarda.
Akhisarspor ikinci golünü Bora Yılmaz'la kazanıyor. Ve karşılaşmanın hakemi Berkan Çetin 90 dakikanın son düdüğünü çalıyor değerli futbol severler.